Değerli arkadaşlar merhaba. Geometri sorularının çözümleriyle beraberiz. otuzuncu soruyla başlıyoruz. Okuyalım beraber. üç eş dikdörtgen kullanılarak oluşturulan birinci şeklin çevresi yetmiş iki santimetre, ikinci şeklin çevresi seksen sekiz santimetre oluyor. Buna göre bu dikdörtgenlerden birinin alanı kaç santimetre karedir diye sorulmuş. Şimdi değerli arkadaşlarım, birlikte başlayacak olursak uzun kenarlarına A, kısa kenarlarına B dediğimiz bu şeklin sağ tarafta bir başka farklı gösterimi verilmiş. Uzun kenar burada da A, kısa kenar burada da B. A'yı dikkatli bir şekilde A'yı B'yi yazdık. Bakın kalan şu parçalar, şu ikisi toplandığında B eksi A kadar yapacak. Önce birinci şeklin çevresini bir toplayalım. üç B burada, üç B burada, iki A burada. Toplarsanız altı A artı iki B yetmiş iki santimetre verilmiş birinci şeklin çevresi. Buradan sadeleştirirseniz üç A artı B'yi otuz altı bulursunuz. Geldik ikinci şekle. İkinci şekle bir bak bakarsanız eğer, önce A'ları toplayalım. bir, iki, üç, dört tane A var. Artı bir, iki, üç, dört tane B var. Artı iki tane de dikkatli bir şekilde bakarsanız yukarıda ve aşağıda B eksi A bulacaksınız. iki çarpı B eksi A. Buranın toplamı neye eşit sevgili arkadaşlar? Toplarsanız bunların toplamı da seksen sekizmiş. Düzenleyelim burayı. dört B buradan, iki B buradan, altı B artı eksi iki A dört A iki A eşittir seksen sekiz. Burayı da iki ile sadeleştirelim. üç B artı A'yı kırk dört bulduk. Denklemlerimizden biri bu, biri bu. Aldım bunları sağ tarafa, şey sol tarafa. üç A artı B'miz otuz altı. üç B artı A'mız kırk dört. Topla bunları alt alta sevgili arkadaşım. dört A artı dört B'miz seksen bulundu. Buradan A artı B ne çıktı? dörde bölersem yirmi. Değil mi? Senden ne istiyor? A'yı B'yi bulmanı. Bunlardan bir tanesini getirip altına yaz. üç A artı B'yi otuz altı diye. Eksiyle çarp. Eksi, eksi, eksi. Buradan iki A'yı on altı. A'yı sekiz buldun. A artı B yirmi olduğuna göre B'miz de dikkatli bir şekilde bakarsan on iki oldu. Yani dikdörtgen için uzun kenar on iki, kısa kenar sekiz çarptık. Aradığımız sonuç doksan altı olarak elde edildi dikkatli bir şekilde baktığımızda. Evet, otuzuncu sorumuzun cevabı doksan altı idi sevgili arkadaşlarım. Şöyle bir tekrar kontrol edin. Çözüme dikkatli bir şekilde bakın. Beraber geçelim. Sırada otuz birinci sorumuz var. Ben otuz biri şöyle açarken siz sevgili arkadaşlar çözümü şöyle tekrar bir kontrol edersiniz. Ben geçiyorum. Temizledim burayı. Geldik otuz bire. Birlikte okuyalım. yüz elli santimetre uzunluğundaki aytaç. Aytaçın boyu değerli arkadaşlar yüz elli santimetre. Şuraya yazdım. Devam edelim.
Şekildeki konumdayken dokuz nokta iki metre uzunluğundaki lamba. Lamba dokuz nokta iki metre, santimetreye çevirmek istiyorum ben bunu. O zaman dokuz yüz yirmi santimetre oldu. Dikkatli bir şekilde bakarsam. Değil mi? Arkasındaki yansıyan gölgenin boyu da, yani şu boyda kırk santimetre. Aytaç'ın duvara uzaklığına kadar, buradan buraya kadar olan uzaklık ne kadar? Pardon, orası değil. Tekrar söyleyelim. Aytaç'ın duvara uzaklığı şurası ne kadarmış? kırk santimetreymiş. Değil mi? Buradan yola çıkarak biz Aytaç'ın, pardon, lambanın duvara olan uzaklığının kaç metre olduğunu elde edeceğiz. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada bir basit yorumumuz var. Biz bunu Thales'le beraber öğrenmiştik. Bunların paralelliğinden yola çıkarak. elliden, şey kırktan elliye kadar artış yüz on, yüz elliden dokuz yüz yirmiye kadar artış ise dikkatli bir şekilde bakarsanız ne kadar oldu? yedi yüz yetmiş. yüz onla sadeleştirirseniz bunları buraya K, buraya yedi K diyebilirsiniz. K'ya yedi K'lık bu orantı bir K'nın karşısına kırk gelirse yedi K'nın karşısına iki bin sekiz yüz şeklinde gösterip, burası bu arada dört metreydi. Şöyle dört yüzü dikkatli bir şekilde dört yüz santimetre olarak yazalım. dört yüzün karşısında iki bin sekiz yüz olduğunu göreceksiniz. O zaman duvara olan mesafe üç bin iki yüz, yani, yani sevgili arkadaşlar otuz iki metre olarak elde edilecektir. Kısaca bir oran bulduk. Bu oran sayesinde aradığımız sonuç kolay bir şekilde elde edildi. Dikkatli bir şekilde bakın. Yani bir Thales'ti. Thales orantısından yola çıkarak bir K'da dört yüz, yedi K'da dört yüzün yedi katı dört kere yedi yirmi sekiz, iki bin sekiz yüz santimetre, iki bin sekiz yüz artı dört yüz topladık üç bin iki yüz santimetre, yani otuz iki metreye karşılık geldi sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz. Sırada otuz ikinci sorumuz var. otuz ikinci soruda bize verilenleri kullanmaya çalışıyoruz. Yukarıdaki koordinat düzleminde bulunan kareler, ha, bunların hepsi birer kareymiş. Kenarları eksenlere paralel ve köşeleri üst üste gelecek şekilde yerleştirilmiştir. Buna göre K noktasının apsisi ile P noktasının ordinatı toplamı neymiş? O A B C bir kare, alanı iki yüz seksen dokuz birim kare ise sevgili arkadaşlar bir kenar uzunluğunun hemen on yedi birim olduğunu yazdık. Geldik. B D E F'nin alanı yüz altmış dokuz santimetre kare ise ya da birim kare ise bir kenarın on üç birim olduğunu yazdık. K F M L'nin yüz yirmi birmiş, bunun da on bir olduğunu gösterdik.
Ve devam ettik. Küçük karede seksen bir olduğuna göre bunun da bir kenarı dokuz oldu. Şimdi önce sizinle beraber K noktasının apsisini bulmaya çalışalım. Bunu bulabilmek için buradan aşağı bir dik çizelim. Çizdik. Aşağı kadar indirdiğimiz bu dik, şu uzunluk on bir ise karşısı on bir. on yediden on biri çıkardım. Burası sekiz. Kısaca K'nın apsisi sekiz olarak elde edildi. Şimdi sırada ne var? P noktasının ordinatının bulunuşu. P noktasının ordinatının bulunuşu yukarıdan aşağı giden bu uzunluğun tamamıdır. on yedi, on üç, on bir ve dokuz toplayalım. on yedi, on üç daha otuz, yirmi daha P'nin apsisi de çocuklar, şey pardon ordinatı da elli oldu. Bizden istenilen neydi? Bunun sekizlik apsisle ellilik ordinatın toplamı, toplamları da elli sekiz olarak elde edildi. Karenin kenarlarını gösterdik ve bu sayede işlemi hallettik değerli arkadaşlar. Sırada otuz üçüncü sorumuz var. Şekil itibariyle verilen soru paralellik aksiyomunun içerisindeki özel sorulardan bir tanesi. Sadece bu paralellik kullanımıyla sorunun çözümünü çok kolay bir şekilde yapacağız. Birlikte gösterelim. Öncelikle okuyalım. Krokideki Arşimet Sokak ve Ali Kuşçu Sokak birbirine paraleldir. Güzel. Arşimet Sokak ile Pascal Sokak yüz elli derecelik ve Pascal Sokak ile Biruni Sokak yüz derecelik açı ile kesişmekteymiş. Buna göre Biruni Sokak ile Ali Kuşçu Sokak arasındaki X açısı kaç derecedir diye sorulmuş. Önce bu paralellikleri kendi doğrusuna bir uzatalım. Daha rahat gösterebilmek için. Paralellikten yola çıkarak işlemler gerçekleştirelim. Bunlar birer tane yol sevgili arkadaşlar. Doğrusal bir açı yüz seksen derece olduğu için şu açının otuz derece olduğunu çok kolay bir şekilde bulan sevgili arkadaşlarım buranın da otuz olduğunu gösterirler. M kuralından yola çıkarak otuzla bu açının toplamı dikkatli bir şekilde baktıklarında bunu da uzatalım. Burası ne olur arkadaşlar? Toplamları yüz olmak zorunda. otuzla neyi toplarsam yüz olur? Burası yetmiş. X'e kalan kısmın da yüz on derece olduğu kolay bir şekilde görülür. Evet, sırada otuz dördüncü sorumuz var. otuz dörtte kolay bir iş var. Katlama işi. Katlama işini beraber göreceğiz ama öncesinde sevgili arkadaşlarım bu katlamanın sonuçları için küçük bir hatırlatmada bulunalım. Bu iş e, elinizde bir kağıt olduğunda çok kolaydır. Sınavda bu işi peki nasıl yapacaksınız? E, derslerde de söylemiştim, burada da bir kez daha hatırlatıyorum. Size dağıtılan küçük kutular içerisindeki kalemliğin içinde bir minik peçete var. O peçete özellikle bu katlama sorularında size çok yardımcı olacak şeydir. Onu bir materyal olarak kullanmayı sakın unutmayınız. Benden size söylemesi. Efendim iki kez katlanan şeklin tekrar açılmasını sağlayacağız. Önce ilk katlanan şekil Soldan sağa doğru, sonra ikinci katlanan şekil sağdan sola doğru şeklinde yukarıdan üste doğru katlanmış. Yani bizim şeklin ilk, ilk açılması yukarıdan aşağı doğru gerçekleşecek. Ondan sonra açılma e, sağdan sola doğru gerçekleşmiş olacak. Yukarıdan aşağı doğru olan şekil ve sağdan sola doğru olan şekil açıldığında aslında simetrik şekiller elde edilecek. Önce bir dik üçgen daha olacak. O dik üçgenin karşılığında da aynısı gelecek sevgili arkadaşlar. Bir tane daha aynısı ve diğer taraftan da aynı şekilde küçük dikdörtgenin karşısında da bir başka dikdörtgen oluşacak. Oluşan dikdörtgenler de birbirini bütünlük olarak sağlayacak. Bu sağlama karşılığında da sonuç B seçeneği şeklinde elde edilecektir. otuz dört nolu soruydu sıradaki sorumuz. Bir simetri sorusuydu. Simetrik katlamayla elde ettiğimiz bir soru tipi. Sırada otuz beşinci sorumuz var. Çemberde açıları ilgilendiren bir soruyla devam ediyoruz. Efendim otuz beşte kolay işler göreceğiz. Birlikte anımsayalım. Çapı gören çevre açı doksan derecedir. Açıyı çaptan uzattığımızda doksan dereceden küçülür. Çaptan diğer tarafa götürdüğümüzde de doksan dereceden büyür. Yani kısaca sevgili arkadaşlar, A açısı doksandan küçük bir açı iken B açısı tam doksan dereceye, C açısı da doksandan daha büyük dereceye sahip bir açıdır. Kısaca bunlardan en büyük olan C, daha sonra B, daha sonra A sıralaması gerçekleşir ki C, B, A sıralaması yani Edirne doğru cevap olur. Geldik otuz altıncı sorumuza. otuz altıda sevgili arkadaşlar bakın nasıl bir şey soracak bize. Birlikte okuyacağız. Önce beraber okuyalım sorumuzu. Daha sonra çözüme birlikte hareket edip sonuca gideceğiz. Öncelikle şekilde çeşit kenar bir üçgen varmış. Bu çeşit kenar üçgen sayesinde oluşturulacak bir şey soruluyor. A köşesindeki ağacın dibinden hareket eden Ali, Bekir ve Canan arazinin B C doğrusu boyunca geçen yola inmek istiyorlarmış. Hızları aynı olan bu kişilerle ilgili şunlar biliniyormuş. Şimdi bunlara geçmeden önce sevgili arkadaşlar otuz altıncı soru ile ilgili çeşit kenar bir üçgende ilk hatırlamamız gereken şeyler şunlar. Efendim bir noktadan bir doğruya çizilen en kısa uzaklık yüksekliktir. Daha sonra açıortay, daha sonra kenarortay uzunluğu şeklinde sıralanır. Yani ben bunu bir daha temiz olarak çizecek olursam çeşit kenar bir üçgende üçgenin yardımcı elemanlarından kenarortay, sonra açıortay, sonra yükseklik sıralaması yapılır. Bu sıralama üçgen için çok özel ve önemli bir sıralamadır. Sakın unutma. Ha, bazı üçgenlerde bunlar birbirine eşittir. Ne zaman? İkizkenarın tabanına çizildiğinde ya da eşkenar üçgende hangi kenara çizersen çiz. Bu sıralamayı unutmayıp gelin sorunun devamını birlikte okuyalım. Ali B C kenarına ait yükseklik boyunca hareket etmiş. Ali yükseklik boyunca hareket ettiyse en kısa uzaklık bunun içindi.
Bekir B C kenarı boyunca kenar ortay olarak hareket etmiş. Canan ise açıortay. Bunlardan en kısa olanı Ali'nin gittiği ise zaman olarak en çabuk gidilecek olan T H'tır. Yani Ali'dir. Sonra N'dir yani Canan'dır zaman olarak. En uzun ise uzun yoldan giden T'nin Bekir için aldığıdır. Yani T B'dir. Kısaca T B burası Canan'dı. Şöyle T C, T B, T C ve hangisi geliyor? T A sıralaması doğru oldu. Kısaca Bursa doğru cevap oldu sevgili arkadaşlarım. Üçgenin yardımcı elemanlarının sıralanışını yaptık. Bu sıralama sayesinde işi sonuca götürdük. otuz yedinci sorudayız. Bakın otuz yedinci soruda bir döndürme var ama döndürmeyi nasıl tanımlayacak, nasıl gösterecek bunu beraber göreceğiz. Aşağıdaki şekilde yere A noktasında tutturulan A B ve A C çubukları A noktası etrafında hareket ettirilebilmektedir. Peki A B ve A C çubukları şekilde belirtilen ok yönlerinde sırasıyla altmış beş derece ve elli beş derecelik açılar ile döndürülmüş. Bu son durumda iki çubuk arasındaki açı istenmiş bizden. Sevgili arkadaşlar, burası önemli. Takip, dikkat. A B çubuğu, A B çubuğu ne kadar döndürülecekmiş? altmış beş derece. Şimdi şu aradaki açının ben önce seksen derece olduğunu biliyor muyum burasının? Biliyorum. Bu açının seksen derece olduğunu biliyorsam buna göre hareket edeceğim. seksen derece döndürmek için ben buradan bir uzunluk çizdim. A B uzunluğu. Geldi burası. Allah kaydırdı. Demek ki onunla çizmeyeceğiz. Şununla çizelim. Şöyle. Bu açı seksen derecelik bir açıydı. Şurası altmış beş derece gitti. O zaman şuraya on beş derece kaldı. Geldik diğerine. A C'yi farklı bir renkle gösterelim. A C'de elli beş derece gitmek zorundaydı. elli beş derece geldi buraya doğru. Şuranın tamamı da elli beş derece oldu. Bu da A C. Şu C noktası artık, bu B noktası. Aralarındaki bu açı sorulmuştu bize sevgili arkadaşlar. Aralarındaki şu açıyı da beraber bulalım. Yani şurası isteniyor bizden. Nasıl bulacağım? elli beşten on beşi çıkarırsan araya kalan bu açı da kırk derece olarak elde edildi. otuz yedinci sorumuzun cevabı Edirne'ydi değerli arkadaşlar. Sırada otuz sekizinci sorumuz var. otuz sekizinci soruda bakalım neler yapacağız, beraber göreceğiz. Evet, otuz sekizde bize verilen bilgileri kullanmaya çalışacağız. Kolay bir dikdörtgen içerisindeki alan sorusu. Verilen bilgilerden yola çıkarak da alanları verilen bu ifadelerde e, sonuçlara gitmeye çalışıyoruz. Şekildeki A B C D dikdörtgenin kenar uzunlukları birer tam sayıymış. Bir kere işe tam sayıysa kenar uzunlukları bazı bölgeler kareselmiş, bazı bölgelerde dikdörtgensel bölge olarak verilmiş. A B C D dikdörtgenin alanı istenmiş. Küçük şekil bir kare ise ve kenar uzunluğu bir birimse sevgili arkadaşlar, bunun bir kare olduğunu Kenarların tam sayı oluşundan bulduk. E burası beş birim kareydi. beş birim olması için burayı beş olarak elde ettik. Bu beş, bu beş, karşısı beş. Şöyle yazdık. bir ise karşısı bir, karşısı bir, karşısı bir. Burada üç birim kareydi. üçü bulduk. üçü bulduk, üçü bulduk, üçü de yazdık. Geldik bu tarafa doğru devam ediyoruz sevgili arkadaşlarım. Şurayı on beş birim kare olarak elde ettik içerisine. Buraya geldim. on altı birim kare olan yerden şimdi devam edeceğiz arkadaşlar. on altı birim kare olan yer içinde bazı şeyler söylememiz lazım. Önce ne? Şu on iki birim kareden dolayı dördü, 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 dördü söyleyelim. on altı olması için burası dört olsun. Burada dört, şey pardon bir. Yani bu da dört birim kare çıktı. Alanları şöyle bir içerisine yazalım. Bura, burada yirmi birim kare çıktı. Burası da dört. Burası, burası da dört birim kare çıktı. Bundan sonrası bütün alanları toplamaya kaldı. Şöyle bir beraber toplayacak olursak yukarısı otuz, aşağısı kırk, yetmiş, burası da on. Yani toplamda bütün alanların toplamı seksen birim kare olarak elde edildi değerli arkadaşlar. Sırada otuz dokuzuncu sorumuz var. otuz dokuzuncu soruda neler olacak beraber görelim. Nasıl bir soruydu? otuz dokuz. Efendim şöyle bir soruydu. Soruyu birazcık küçültüp beraber okuyacağız önce. iki yüz elli santimetre uzunluğundaki bir merdiven duvardan iki yüz santimetre uzaklıkta dengede durmaktadır. Peki üç yüz elli santimetre uzunluğundaki duvarın üstünde bulunan topu almak isteyen Tarık bulunduğu basamaktan yüz on santimetre yüksekliğe erişebilmektedir. Buna göre Tarık'ın topu alabilmesi için merdiveni duvara en az kaç santimetre yaklaştırması gereklidir? Şimdi şekli ben bir kez daha sol tarafta böyle basit bir şekil olarak göstermeye çalışacağım size. Buraya çiziyorum. Bakın burası duvarın tamamı olsun. Bizim merdiven buradan duvara yaslansın. Yaslandığı yer burası. Söylediği şeyleri yazalım. iki yüz elli santimetre uzunluğunda bir merdivenim var. Duvardan iki yüz santimetre uzaklıkta. üç yüz elli santimetre yüksek, yüksekliğinde bir duvarım var. Buranın tamamı da üç yüz elli santimetre. Bunlar soruda verilenlerdi. Hadi gelin önce bir dik üçgende basit bir Pisagor sonucu olarak üç, dört, beş katlarından yola çıkarak sıfırları da atalım. yirmi, yirmi beş, on beş üçgeninden dolayı burayı yüz elli olarak bir yazalım. O zaman yukarıya kalan uzunluk ne kadar olur sevgili arkadaşlarım? iki yüz.
üç yüz elliden yüz elliyi çıkardık. Şuraya kalan uzunluk yüz, yüz, e, iki yüz. Peki bizim çocuk tam burada durduğunda yüz on santimetre yükseğe erişebiliyormuş. Yani ellerini kaldırdığında yüz on santimetre daha yukarı çıkabiliyormuş. O zaman yukarıda kalan mesafe ne oldu sevgili arkadaşlar? yüz on santimetre daha gidecek olursam şuradan. Şöyle yüz onu çekecek olursam burada doksan kaldı. Ha, ben yeni merdivenin boyutunu eğer buraya getirecek olursam, şöyle yaklaştırıp merdivenin boyutunu hiç değiştirmeden burada tutacak olursam yeni bir dik üçgen daha elde ederim. İşte burada bakın. O dik üçgende bu kırmızılı uzunluk yine merdiven olduğu için iki yüz elli. Burası, e burada iki yüz kırk. Sıfırları atarsan çok tanıdık bir dik üçgen göreceksin. O dik üçgen yedi, yirmi dört, yirmi beş. O sıfırları atmıştık. Attığını tekrar yaz. O zaman burası yetmiş. Şuraya kalan uzunluk da yüz otuz santimetre oldu. Demek ki en az yüz otuz santimetre yaklaştırırsanız sevgili arkadaşlar, işte burada duvara en az yüz otuz santimetre yaklaştırırsanız Tarık yukarıdaki topu alabilecekmiş. Evet, son bir sorumuz var. Bir katı cisim sorusu. Sorunun çözümünde neler yapacağımızı beraber göreceğiz. Bir silindir efendim kesiliyormuş. İki farklı şekilde kesiliyormuş. Aynı silindiri bir yan yatmış şekilde soba borusu gibi düşünün. Ee, tabana paralel bir düzlemle kesiyor. Yani bir daire boyutuyla silindiri ortasından iki eşit parçaya ayırıyor. Ya da ikinci şekilde de çap boyunca yukarıdan aşağı doğru bir makas, pardon bir bıçakla kesiyor. Kesildiği zaman oluşan şekillerin birbirleriyle ilişkilerini kullandıracak. Bunların alanlarını bul demiş. Önce şekil birdeki alanı bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Şekil birdeki alanda bakın neler var. Birlikte göreceğiz. Öncelikle kesildikten sonra kalan şekli şuraya bir çiziyorum. Şöyle bir küçük silindir kaldı. Yine o silindir şöyle bir silindir olsun. Bu silindirin yarıçapı altı santimetre. Yarıçapta hiçbir değişiklik yok. Yine altı. Yükseklik on santimetreydi. Ortadan böldüğü için burada beş kaldı. Silindir için alan bir yanal alan, yanal alan iki pi r h artı iki tane taban alanı iki pi r kareden oluştuğunu bir hatırlayalım. E bu silindir için alan, önce birinci şekil için yapıyoruz biz bunları. Her şey burada birinci için. Birinci için buradan devam ediyorum. Pi'de üç alın demiş. Alalım. iki çarpı üç çarpı altı çarpı yüksekliğim beş artı taban alanı iki çarpı üç çarpı altının karesi. İşleme şöyle bir dikkatli bir şekilde bakarsanız yüz seksen artı otuz altı, altı, iki yüz on altı toplarsanız burayı üç yüz doksan altı bulduk. Tamam mı arkadaşlarım? Geldik ikinci şekle. Birinci şeklin alanı iki yüz on altı, pardon üç yüz doksan altı idi. İkinci şekilde sevgili arkadaşlar, e, silindiri ortadan kestikten sonra kalan bölüm için bir dikdörtgensel bölüm burada, bir yarım çember yukarıda ya da daire, bir yarım daire burada, bir de buradan baktığımda şurada oluşacak yanal alanın yarısı kadar olan bir alan duruyor. Ama yükseklik on. Yani buradaki alan şöyle yazılacak. Öncelikle alan için ikinci şekilde şunları söyleyeceğim. Altta yarım daire, üstte yarım daire, bir tam daire geldi. Pi çarpı altının karesi. Daha sonra pi yerine de üç yazacağız. Artı iki pi çarpı r altı çarpı yükseklik on bölü iki yarısı kadar. Artı çocuklar bir de dikdörtgen alanı var. Dikdörtgenin uzun kenarı altı, pardon on iki özür çap olacak. Kısa kenarı on. on iki çarpı on da buradan geldi. E pi'lerin yerine de üç yazıp işlemi devam ettirelim. üç yazdım sevgili arkadaşlarım. otuz altı çarpı üç yüz sekiz buradan. üç yazdım, şu ikiler gitti. E, altmış çarpı üç yüz seksen buradan. Artı yüz yirmi de buradan geldi. Yani buradaki alan toplamı da şuradan dikkatli bir şekilde yapacak olursak dört yüz sekiz bulundu. Peki bizden ne istemiş soru? üç yüz doksan altının dört yüz sekize oranı. Burada gerekli sadeleştirmeleri yapacak olursanız aradığınız oran otuz üç bölü otuz dört olarak elde edilir. Evet, böylece sorularımızın tamamını bu şekilde bitirmiş olduk sevgili arkadaşlarım. Bu sınavın sonuçları umarım sizin için iyi gelir ve, e, sonuçlar istediğiniz gibi olur. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.